Bir önceki videolarda aslında size bileşik faiz, nüfus artışı ve bunun temel denklemlerinden bahsetmiştim. Bu videoda ise aslında nüfus artışı üzerine biraz daha detaylı bir konuda buluşacağız. Sizi çok sıkmak istemiyorum ancak bu konuda diğer konular kadar önemli. Öncelikle ana konumuzu atalım. Bakalım popülasyon diyelim. Şöyle bir de ünlü noktalarını koyalım. Bu popülasyon konusunda iki tane önemli isim var. Bir tanesi Thomas Malthus, ismini hemen yazıyorum. Diğeri de P F Verhulst. Çok yüksek ihtimalle ismini yanlış okuyorum. Bunun için sizden özür diliyorum. Şöyle koyalım ekrana. Bunlar hakkında ne konuşacağız bu videoda? Şimdi öncelikle Thomas Malthus bin yedi yüzlü yılların sonunda bin sekiz yüz, bin sekiz yüzlü yılların başında Britanya'da yaşamış ünlü memur, yazar ve akademisyenlerden biri. Teknoloji sayesinde de beslenmenin bir yolunu bularak bir nüfusun, daha doğrusu popülasyonun sonsuza kadar büyüyebileceği konu, büyüyebileceği kanısının aksine de çevrenin bu büyümeye bir ket vuracağını, daha doğrusu ket vuracağı kanısını geliştirmiştir. Ondan sonra da P F Verhulst da Belçikalı bir bilim insanıdır ve aynı zamanda Malthus'un çalışmalarını okuduktan sonra çalışmalarında bahsi geçen davranışları matematiksel olarak modellemeye çalışmış, aynı zamanda da çevresel faktörler olmadığında, daha doğrusu da ihmal edildiğinde popülasyonların üstel yani eksponansiyel büyüme gösteri-, gösterdiğini ama çevre tarafından görülen limitlere yaklaştıkça da belirli bir popülasyon tipine asimptot yapacağını söylediğini biliyoruz. Ve bunu da gerçekten söyleyebiliriz. Malthus da, Malthus da, daha doğrusu Malthus'a göre de bu asimptotun düzgün bir asimptot olduğu düşün, olduğunu düşünmemiş, popülasyonların limitleri üzerinde de büyüdükten sonra ortaya çıkacağını farz etmiştir. Daha doğrusu ortaya çıkacağını değil de ortaya çıkacak felaketler ile limitleri altına inecekleri, daha doğrusu limitlerinin altına ineceklerini ve süregelen felaketler ile bu limitin etrafını inip çıkacağını ileri sürmüş. Şu an dediğimden çok fazla bir şey anlamamış olabilirsiniz. Ama bu videoda sizleri bu konu hakkında matematiksel olarak modellemeye davet edeceğim. Şimdi şöyle başlığımızı bir başka bir yere taşıyalım. Aslında oldukça iyi noktadaydı. Neyse. Şimdi madem biz böyle böyle konuşuyoruz. Popülasyonumuza biz N diyelim. Buna hemen not ediyorum. Popülasyon.
Bu aslında bizim ana temamız olacak. Popülasyonun zamana bağlı bir fonksiyon olduğunu farz edelim. Zaten bu kaçınılmaz olarak gerçek. Bu zamana bağlı fonksiyonumuzun zamana göre değişim oranı, yani türevi mantıken zamanla, daha da pardon mantıken de popülasyonla doğru orantı, yani orantılı olacak şekilde değişecek. O zaman R orantı sabiti olmak kaydıyla bizim zamana bağlı olan popülasyonumuzun zamana göre değişim oranı orantı sabiti ile, ki orantı sabitini bir farklı renkle şöyle yazayım. R çarpı ve ondan sonra da bizim popülasyonumuz. Aslında denklem oldukça tanıdık bir denklem. Peki bunu neden söylüyorum diye soracak olursanız da bu oldukça çok açık. Biz ayrılabilir diferansiyel denklemleri gördük ve tahtada bir tane de elinize gelmiş çantada keklik olan bir ayrılabilir diferansiyel denklem duruyor. Bu ayrılabilir diferansiyel denklemini, denklemi de, diferansiyel, e, diferansiyel alınmış zamanla, yani dt ile n'i başka bir yere toplayarak çözebiliriz. Dn bölü n, şöyle farklı bir renkle yazalım, eşittir R çarpı dt. Bunların her iki tarafın integralini alalım mesela. Her iki tarafın integrali aldığımızda da oldukça basit bir değer elde ediyoruz. Bakın hemen şurayı dn bölü n'e alalım. Ondan sonra integrali aldığımızda da R dt. Buranın aslında ln mutlak değer içerisinde n olacağını ve denklemin sağ tarafında R orantı sabiti olduğu için integral dışına çıkacağını ve t ile, t ile çarpılacağını ve ayrılabilir diferansiyel denklemlerde bulduğumuz, daha doğrusu kullandığımız sadece yan taraftakinin e, sağına konulan artı c kuralını da unutmamak kaydıyla bu denklemi güzel bir şekilde çözebiliriz. Aslında popülasyonun bizim başlangıç olarak yüksek bir miktarda, daha doğrusu her zaman için sıfırdan büyük olduğunu, daha doğrusu da aslında pozitif real sayılar kümesine ait olduğunu belirtebiliriz. Ama bu her zaman için olmak zorunda değil. Sadece böyle bir kabulde bulunuyoruz. Bunu yapmamızın sebebi ln'in içerisindeki mutlak değer n'in mutlak değerini silmek ve işimizi daha da kolaylaştırmak elbette. Madem biz böyle yapıyoruz. Hadi bakalım. Sonucumuz ne çıkacak? Ln mutlak değer içerisinde n artı eşittir R T artı C. Evet, aslında şu an size çok fazla zorlayan bir şey gelmedik. Buradaki yapılacak en önemli sonuç bunların üstelini almak. Her iki tarafında E, E tarafından üstünü alırsak ln, ln n eşittir E üzeri R T artı C olur. Bu oldukça basit bir örnek. Bundan sonra da devam ettiğimizde de bunların birbirleriyle komite edeceğini, N'in daha doğrusu N T'nin bu şu şekilde yazılabileceğini belirtebiliriz. Aslında buradaki ifade E üzeri R T çarpı E üzeri C şeklinde yazılabilir ki E üzeri C de aslında başka bir sabit olan A'ya eşit olabilir. Bunu demekte pek büyük bir sakıncalık görmüyorum. O yüzden bizim N T'miz oldukça basit bir şekilde A sabiti ile A bu arada E üzeri C çarpı E üzeri R T. Aslında bunu söylemeye aşırı derecede gerek duymuyorum ama n'imizin zamana bağlı olduğu oldukça net ve açık. Bundan sonra yapacaklarımız da şu ana kadar yaptıklarımızdan çok fazla zor değil elbette. Madem biz bunu bu şekilde yazıyoruz. Ama şuradaki yorumu da yapmamız lazım. Buradaki ifade sonsuz olmaz. Neden? Çünkü Malthus'un yorumuna göre de buradaki ifadeler, çevresel faktörler ihmal edilmediğinde kesinlikle sonsuza kadar gidemez. Zaten bu aralarda koronavirüs sebebiyle bunun bir örneği yaşanıyor. Bunun içindeyiz zaten. Şimdi madem biz böyle konuşuyoruz, şuradaki A'yı ve E üzeri C'yi bir bulalım. Bunun için aslında bir başlangıç değer problemi vermek pek fazla, pek yanlış olmayacaktır. Şu etrafı bir silelim. Başlangıç değer problemi de zaten C'yi bulmak için yaptığımız bir yöntem. Başlangıç değer problemini normal sadece real sayılarda verebiliriz veya çok karmaşık, e, karmaşık e, analizde kullandığımız karmaşık sayılar ve irrasyonel sayılar halinde de verebiliriz. Buna kafanızı çok fazla takmayın. Burada önemli olan sadece C'yi düzgün bir şekilde yazmak. Evet, madem başlangıç değer problemi veriyoruz, pardon Y değil elbette. N sıfır eşittir N alt indis sıfır şeklinde yorumlansın. Bunu bu şekilde yazdığımızda zaman anlamında zaman yorumunu kattığımızda zaman yani t sıfır olacak. E üzeri t sıfır olduğunda ise diyelim şöyle. Madem burası bir olacak, şu üst bir olacak ve cevabımız A olacaktır. Yani t sıfır iken popülasyonumuz E üzeri C şeklinde yorumlanabiliyormuş. O zaman hemen denklem yerine koyarak bu işi bitirebiliriz aslında. E üzeri R T. Buradaki popülasyonun aslında grafiğini çizmek de mümkün elbette. Popülasyonumuzun grafiği ise şu şekilde olacak. Şuraları bir silelim.
Evet. Bu da aslında çok fazla böyle zor bir şey değil elbette. Şöyle dik bir tane grafik çizelim. Bunlar oldukça basit grafikler ki aslında popülasyon modelleme de oldukça işimize yarayacak. Popülasyon modellemeye de gelecek olursak şu an gördüğünüz şeyden çok farklı değil. Burası zaman ekseni, burası da n eşittir n t ekseni olsun. Başlangıç değer problemimizi biz n sıfırda, yani en alt, n alt indis sıfırda belirlemiştik. Normal aslında bizim popülasyonlarımızın gösteriş biçimi olarak şunu bazı arkadaşlar düşünüyor olabilir elbette. Şu, bu tabii kötü bir şey değil. Bu sonsuza kadar işte üstel büyüme şeklinde bu şekilde yorumlanabileceğini düşünmüş olabilirsiniz. Bu oldukça doğal. Ama Malthus öyle demiyor. Malthus'un yorumu oldukça açık ve net. Buradaki üstel büyüme şeklinde buna paralel olarak gider ve belli bir asimtot yaparak burada aslında limit e, ile limit düzeyinde, limit şeklinde dalgalanır. Ve burada da üstel bir şekilde e, yorumlayabiliriz ki büyüme hızı orantı sabitimiz olan R ile belirlenecektir. R'ye bakarak biz buradaki büyüme hızını belirleyebiliriz. Şimdi mesela biz öyle diyoruz ya, işte rasyonel sayı gelebilir, işte bu gelebilir, R gelebilir diyoruz. Buradaki olay da aslında o kadar zor değil. Mesela orantı sabitimizi biz bilmiyoruz ama orantı sabitimizi diyelim ki iki olsun. Bir orantı sabitimiz bu şekilde yorumlansın. Ve T de aslında T değil de şu şekilde belirteyim. İrrasyonel bir şekilde gelebilir dedik ya, bunu anlamakta güçlük çekiyor olabilirsiniz. Üzülmeyin. Sonuçta gerçekte böyle bir şey olmasa da diyelim ki T, <laughs> biraz gülebilirsiniz, sanal birimle pi'nin çarpımı olsun. Öyle bir sayı ki bu. Bayağı garip bir sayı. Kesinlikle yani ölçmek istemeyeceğiniz bir sayı. O kadar garip bir sayı. Bunun nasıl popülasyona etki edeceğini belirlemek istediğimi farz edelim. Hemen yerine yazıyorum. I çarpı pi eşittir. Hangi şekilde yazılır? A çarpı E üzeri hemen yerine koyuyorum. iki i pi. Evet. Burası oldukça basit veya nasıl diyeyim an, e, anlaşılabilir bir durum. iki i pi'yi açalım. A çarpı aslında A'yı bu sefer E üzeri C şeklinde yazalım. E üzeri C çarpı E üzeri iki çarpı E üzeri I çarpı B.
Euler formülünden, ki aslında bunu Euler formülünü hatırlatmak için yapmadım, haberiniz olsun. Buranın eksi bir olacağını bilmeniz lazım. Peki bunu neden söylüyorum? Sırf gıcıklık olsun diye mi? Hayır. Vize sınavlarında karşınıza gelebilir. Eğer çok karmaşık analizlerde, örneğin kuantum mekaniği gibi dikkat de yüksek bir miktarda da karmaşık bir düşünme gerektiren konulardaysanız bu tür şeylerin olabileceğini kafanızda bulundurmanız lazım. Bunu da e üzeri ikinin tabii ki de cevabını hesaplamayacağız. Sonuç olarak eksi a çarpı e üzeri iki elde ettik. A yerine aslında bu da n sıfır, daha doğrusu madem bu şekilde diyoruz, yerine koyabiliriz. Bizim buradaki şeyimizi şu şekilde düzenleyecek olursak da bu işi, işlem oldukça işe yarar bir duruma geri dönüyor. Madem bunu bu şekilde yaptık, hemen şurasını gönderiyorum. A, A'mız bizim eksi n i çarpı b bölü e üzeri iki. Bunu bu şekilde yazdığımızda da hemen yerine koyalım. Böyle e üzeri iki çarpı e üzeri r t. Sonuç olarak da eksi çarpı n üzeri, daha doğrusu n içerisinde tam zamansal olarak n e p çarpı e üzeri r t eksi iki elde ediyoruz.